Bursa ile Manisa arası mesafe ne diyor? bir bölü dört yüz bin ölçekli haritada yirmi sekiz santimetredir. Bursa ile Manisa gerçekte kaç kilometre uzaklıktadır? Şimdi bizde kilometre istiyor. Burada verilenler santimetre. Yani bir santimetre eşittir yüz bin, pardon bir kilometre eşittir yüz bin santimetre yapıyor. <clears throat> O zaman ben e, burada e, gerçek mesafenin formülü şudur. Ölçeğin paydası çarpı haritadaki uzaklık. Şimdi bunu bir de ne yapacağım? yüz bine böleceğim. Şimdi sıfırları götürüyorum. Ne kaldı? yirmi sekiz çarpı dört kaldı. yirmi sekizde dördü çarparsam sekiz kere dört otuz iki. yüz on iki kilometre olur gerçek uzaklık.